Ha.
Ha, açıldı.
Ha, açtım.
Evet, hepinize merhaba canlarım. Bugün e, korku asansörü oynayacağız. Ben de gel yanıma.
Neredesin?
Arkandayım.
Aa, buldum. <laughs>
Evet. Bu Medine benim kuzenim. Bak ikiz. Ay senin yüzün farklı.
Nasıl? Aa, evet.
Neyse boş ver, hadi gel girelim.
Allah ben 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 bana ne oluyor? Ben oynayamıyorum. Hey bekleseydin en azından.
Ne geldi?
Ben hiç bilmiyorum. Allah bekle. Bende bir şeyler oluyor. Ben gelemiyorum. Slenderman.
Asansörde kal.
Slenderman var.
Bu kızın gibi yap sen de.
Ne? Hangi kızın gibi?
Benim gibi.
Ben atlayamıyorum ki. Aha,
Tamam, ne yapıyorum? <laughs> Ben şu arka şeyle bakıyorum.
ha. Ben de öyle yapacağım. Allah ay korktum.
Tamam. Ben de.
Allah biz bence böyle kalalım. Şöyle. Daha iyi.
Sen neredesin ki? Ha.
Bak buradayım, zıpladım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
altmışıncı kata gidelim.
Buradan duralım.
Bak yedinci kata gidiyorum. yedinci kata gidelim.
<laughs> Şimdi sence ne gelecek? Tahminleri alalım.
Bence bu sefer Chucky inşallah Chucky'dir. Chucky'den ben korkmuyorum.
Bence testere gelecek.
Tekme. Ben de bilmiyorum. yedinci katta testere mi var ki?
Ne geldi?
Ben yedinci kata gidelim derim.
Bu ne?
Yanına kadar gittim. Bu ne lan?
Bu ne be?
Allah belanı. Yüzünü gördüm. Anne.
Ha?
Allah. Ben
Ha, ona bakan ölüyor galiba.
salak öldü.
Aa, ben de öldüm.
Ben ölme ben ölmedim.
Öl öldüm.
Aa burada ben de mi öldüm?
Nasıl be?
Ay öldük abla biz.
Üf, ölen ölen şu an oyunda. Oh oh gidiyor.
Uh, uh, hadi biz geri dönelim. Ben gidiyorum. Benim bu oyundan.
Sakin ol. Bu ne biçim müzik be?
yedi, altmışıncı Birinci kata gidelim.
<laughs> Parti veriyorlar.
Birinci kata gidiyoruz.
Ben böyle oynayacağım. Böyle daha çok hoşuma gidiyor. Korku hissedebiliyorum.
Evet.
Şimdi ne gelecek? Bu ne be?
Bence bu sefer gerçekten çok iyi. İnşallah. Şarjım beşe düştü. Vay canına. Çok sevindim.
Hemen şarja sok.
Şarj aletim nerede hiç? Bana şarjı bitene kadar oynarım.
Aha desterem. <gasps> Kuyudan çıkan kız.
Vallahi.
Ne yapacağız?
Lan bir izin verin şuradan bir çıkayım.
Bakma bakma bakma.
Bak, bakacağım.
Bakma öleceksin.
Tamam bakmadım. E o adam bakıyor.
Ne? Hayır bakma, bakan ölüyor.
Sesi sesi Allah belanı bana tut. Geberdim.
Ben gebermedim. Arkam dönük. Çünkü sen bakıyordun.
Bakmadım ki böyle döndüm. Ben de geliyorum, bekle.
Şu an adamın kafasına zıplıyordum ve öldüm. <laughs>
Abla ben asansöre gidiyorum.
Dur beni bekle. Geldim.
Aha buradaki ne? Ben şu odaya gireceğim bir. Uuu, burada seçebiliyorsun kimi istiyorsun.
Neredesin?
Bak şurada. Bir dakika.
Burada mı? Ha.
Kafamı kırıyorum.
Hadi gel girelim.
Allah belanı zombi sandım adamı.
Yok bunları yapanlar kızım. Ya da oyunlar mı? Neyse gel hadi gel.
Tamam bekle, neredesin? Bekle bir dakika ya.
Hadi üç deyince bir iki üç dal.
Ben senden önce daldım.
Ben sonradan geldim.
Bu sefer altmışıncı kata diyecektim.
Bu ne? Spook, Spooky.
Spooky ne la?
Lan herkes çıksın sonra korkuyorum.
<laughs> Korkma ben de çıktım bak burada.
Gel beraber gidelim. Şu kızı takip et, ismi geldi.
Ne?
Burada dur.
Neredesin sen? Bulamıyorum ki.
İsmime gel.
Nerede? Allah ben hani geberdim. Kim öldürdü lan beni? Kimse yok.
Bilmiyorum, ben çok iyi saklandım. Baksana nerede.
Ben de geliyorum, bekleyin.
Aha ölmedim. <laughs> Geldin. O karşımdadır ya. Bu ne be? Gide bir karşıma çıkıyor ama.
Ben başka bir asansördeyim. Başka. Sen yoksun burada galiba. Aa yanımdasın. Damla. Bak ben zıplıyorum.
Abla de bana, abla abla.
Abla.
Bu ne be? Hadi kaçalım buradan.
Nasıl?
Baksana yukarı.
Allah belanı ver. Hadi. Nasıl çıkacağız?
Aa çok çok iyi.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Chucky. Chucky, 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 ben Chucky.
Lan Chucky'nin yanına biz niye geldik?
Allah belanı. Bana saldırıyor. Uzak dur lan benden.
Ben burada duracağım.
Ben öldüm.
Lan Chucky geldi.
Chucky beni bıçakladı.
Nasıl be bu ne bu ne kız?
E ben gidiyorum.
Şu an ağzım kırıyor.
Öyle ben gidiyorum. <laughs> Benim sinirim bozuldu. Sinir krizi geç. Asansör. Annem Chucky, Chucky içeri girecek. Aa sen şu kapan diye. Lan içeride üç kişi kaldık. Aa dördüncü geldi. Bu sefer kaçıncı kata gidelim, sen karar ver.
Oo. Bir. <laughs> Geri dönelim.
Tamam. Bir. İyi de birinci katta şey çıktı. Şu hayalet. Korkunç hayalet.
Ayağı bittim ayağı. Ha bu arada ben giriş yapmayı unuttum galiba. <laughs>
Yaptım ki. Merhaba arkadaşlar. Bilmem ne dedim. <laughs>
Ha doğrudur. Olsun yine yapacağım. Herkese merhabayın. Tamam.
Ne bir şey.
Devam edelim. Bu ne? Crazy Look. O ne be? Ben düz devam edeceğim.
<laughs> Bin. Vallahi suyun altına girelim biz. Biz ikimiz. Allah belanı.
Suyun altındayım ben. Karşıya geçtim.
Eee ben öldüm. Abla bu şey. Hani maskeli.
Lan yanıma geldi.
Ya işte sudan çıkan.
Bana baksana.
Sudan çıkma. Allah ben. Eee nereye girdim ben?
Sudan çıkıyormuş bak.
Sudan çıkıyor.
Ben şunu istiyorum gelsin. Bak şu mor kafa var ya, şu mor kafa. Şu mor kafa çok hoşuma gidiyor.
Ben de onu çok istiyorum. Ben de ben de ne?
O ikide bir düşüyor. <laughs>
Hadi biz gidelim. Abla sen benden önce vardın ki.
Ben burada duruyorum hep. Şu an hazırım biliyor musun? Hala böyle şey duruyordur. Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olun ve bu videoya like atın ve lütfen yorumlarda ne tür videolar gelsin onları yazmayı unutmayın.
Lütfen yorum.
Çünkü bende fikir yok.
Chucky videoları gelsin mi? Chucky, Chucky.
Çak. Bu ne?
İlk önce çıkan benim.
İyi de bende açılmadı. Ha şimdi açıldı. Bu ne?
Allah belanı insan öldürmüyor.
Slender. Yap yazmış bak.
Nerede?
Yani bence Slender. Ben bu canlanmasın. Ben bunun yanında duruyorum ama.
Allah beyanı bana gelme. Hep bana geliyorsunuz.
Ay korktum.
Hep bana geliyorsunuz. Bana gelmeyin Allah rızası için. <laughs> Ben bile sen bile. Allah rızası için bir kere beni öldürmeyin. Hep beni öldürüyorsunuz ya.
Bip. <laughs> Böyle bipleyeceğim. O nasıl işte böyle?
Ben bile durarım, sen bile durar.
Bu arada kuzenim kanalına da abone olmayı unutmayın. Neydi senin adın?
Medine Ahmet mi ne işte.
Ahmet mi? <laughs> Medine Ahmet.
Ben de bilmiyorum. Kanalımın ne?
<laughs>
Kanalımın ne, adının ne olduğunu hiç bilmiyorum git.
Bu arada beni abone olmuş. Şimdi şimdiki beş bin. Nereye geldik?
İnternetim bitti la benim.
İnternetin bitti, şeyin bitti. Ben şu an yalnız mıyım?
İnternet. Değilsin. İnternet.
Asansör.
Şarj. Sesi niye kızıyorum ben?
Ben içeri giremedim.
Bak internet vardı. Şimdi neden?
Aa ölmedim.
Hadi bak yalvarırım. Seni kurtarırım bak, bir daha dövmem.
Bağırma bağırma bağırma.
İnternet olursa seni dövmem gerçekten.
Bana baksana, ben adam etrafında dönüyorum.
Abla ben neredeyim? İçeride bir yerde miyim?
Hayır. Sen çıktın ya.
Yok. Kesinlikle benim bir yerde.
Şimdi ne gelecek acaba? Bence Momo var mı bunda? Mor kafa gelsin ya, mor kafa.
Mama. <laughs> Mama var mı bu oyunda dede? Evet var mama.
Bak aralarında en delikanlısı benim, görüyor musun? Kimse böyle duramaz.
Ben ilk önce çıkan benim ama.
<gasps> Benim de gitti. Tamam o zaman bir dakika arkadaşlar, biz şimdi yeniden geleceğim.